Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere G T Token, Chiliz, X R P, X L M ve T R X'in analizini yapacağım. Daha önceden de analizini yapmıştım ben bu tokenlerin, videolarımdan izleyebilirsiniz. Şimdi tekrardan güncel bir analiz yapacağız. Tekrardan üzerinden geçeceğiz. Öncelikle G T Token'den başlıyorum. G T Token Bitcoin'in düşüşüyle o da sert bir şekilde düştü. Bu tabi çok sert düştü diğer coinlere göre. Ee, ta iki seksen civarına kadar bir düşüş yaşadı. Buradan tekrardan toparladı ve günü üç altmış üzerinden kapattı. Şimdi Bitcoin'in yükselmesiyle G T Token fazla yükselmedi. Çünkü şu direncimiz vardı. dört kırk üç civarı, dört otuz altı, dört kırk bu civarda bir direncimiz vardı. Buralara kadar geldi. Burada direnç yedi. Tekrardan bunun üzerine atması lazım yükseliş için. <clears throat> Öncelikle yükseliş için siyah çizginin üzerine atıp gün kapatması lazım. Daha sonra tabi destek olarak nasıl bu çizgiler mevcutsa direnç olarak da aynı şekilde yükselişte karşısına çıkacak G T token'in. Sonra dört altmış civarında sarı çizgi ve en önemlisi düşen trend. Bu düşen trendin üzerine atması lazım sert yükselişler için. Onun bulunduğu seviyede dört doksan üç civarı. Yani şöyle demek oluyor ki dört doksan üç civarı bir günlük kapanış yapmazsa sert yükseliş beklemeyeceğiz G T token'den. Yani öncelikle bu seviyeleri takip edeceğiz. Tabi en önemlisi bizim için siyah çizgi. dört otuz altı, dört kırk üzeri bir günlük kapanış. Günlük kapanış yaparsa o zaman bir tık daha. Bakın burada da nasıl üzerinde tutunuyor. Üst, üst çizgiyi deniyor. Burada da tekrar üzerine atması lazım ki ondan sonra üst çizgiyi deneyecek. Bu çizgi o yüzden çok önemli. Bakın burada ne kadar direnç olmuş, destek olmuş. Burada kırmasıyla sert düşmesi. Bakın buralarda da aynı. Yani o yüzden bu siyah çizginin önemi var. Üzerine atacak, günlük kapanış yapacak. Daha sonra sert yükseliş için düşen trendi kıracak. Dediğim gibi onun bulunduğu seviyede dört doksan. beş dolar civarı bizim günlük kapanış yapmamız lazım. O şekilde düz hesap söyleyelim. beş dolar civarı bir günlük kapanış yapması lazım sert yükseliş için. Yoksa şu durumda bayağı bir negatif görünüyor G T token. Tabi hemen şimdi Bollinger bantlarını da açalım.
Günlük Bollinger bandı, günlük mumlar ve şu anda M A yirminin altında bulunuyor. Ve süper trendde sat vermişti. Bu sert düşüşle birlikte süper trendde satı veriyor. Bu tabi G T token için daha bir negatif bir durum anlamına geliyor. Yükseliş için öncelikle M A yirminin üzerinde de kapatması lazım. Günlük M A yirmi Bollinger orta bandı. Onun bulunduğu seviyede dört kırk sekiz. Yani dört kırk sekiz üzeri günlük kapanışlar yapması lazım. Daha sonra hedefinde süper trend çizgisi olsun. Onun bulunduğu seviyede beş yirmi iki. beş yirmi iki civarı günlük kapanış yaptığı zaman süper trend tekrardan şu şekilde yeşil yakar ve al verir. Hedefinde de günlük Bollinger üst bandı olur. Onun bulunduğu seviyede beş altmış civarı. Yani öncelikle dediğim gibi M A yirmi kırılacak. Daha sonra hedeflerde bunlar var. Daha sonra e, düşüşlerde ise destek olarak Bollinger alt bandının bulunduğu seviye günlük Bollinger alt bandının desteği üç otuz bir civarı. Yani tabi trend çizgisi bazında da desteğimiz mevcut. O da gerçi bayağı aşağıdaymış. Tekrardan düştüğü zaman hemen hemen bu çizgi eğimli yavaş yavaş o civara denk geliyor. Yani üç otuz bir civarında bir desteğimiz var. Buralardan sert bir düşüşler gelebilir. Bu bunu gösteriyor. Hareketli ortalamaları açtığımız zaman dört saatlik olarak değerlendirelim. dört saatlikte bir dead cross vermiş. Dead cross'tan sonra daha sert düşmüş. Öncelikle M A elli ve M A iki yüz kesişecek. Golden Cross'u verecek. Bakalım şurada nerede vermiş. Burada bakın Golden Cross'u vermiş ve yükselişi başlatmış. Burada da tekrardan kırmızı ve yeşil hareketli ortalamalar kesişecek. Golden Cross'u verecek. Biz ondan sonra yükseliş bekleyeceğiz. Yani şu durumda da e, negatif gözüküyor. Golden Cross verene kadar daha tam oluşmamış günlükte hareketli ortalamaları. Haftalık olarak değerlendirdiğimiz zaman G T tokeni haftalıkta şu anda M A yirminin üzerinde bulunuyor. Bu şekilde haftalık kapatırsa tabi bu olumlu olur. Süper trendde zaten al vermiş. Onun bulunduğu seviyede iyi. Bu şekilde haftalık kapanış yaparsa yani G T token için haftalık olarak diyorum olumlu. Yalnız haftayı tam net size söyleyeyim rakamını. Haftayı üç doksan dokuz. üç doksan dokuz altında kapatırsa o zaman M A yirminin altında kapanış yapmış olur. Haftalık Bollinger orta bandı. Tabi bu da baya bir negatif etkileyebilir G T tokeni. Yani bence almak için haftalık kapanışı beklemekte fayda var. Yani çünkü çok az bir rakam kalmış. Bu seviyelerden gireceğine haftalık kapanışı beklersin. Ona göre hareket edersin. Çünkü haftalık desteği, haftalık destek yani üç doksan dokuz civarı. üç doksan dokuz civarı haftalık desteği var. Evet, Chiliz'de de bir düşen trend vardı. Düşen trend burada kırılıyor. Bitcoin'in sert yükselmesiyle burada kırılıyor. Yalnız Chiliz'de de fazla yükseliş gelmedi. Şu anda sıfır nokta yirmi sekiz civarında bulunuyor. Öncelikle trend çizgisi olarak ilk direnci sıfır nokta otuz iki. Bura tabii çok önemli. Çünkü burada da nasıl destek olduysa dönüşte de bu çizgi direnç olacaktır. Tabii en önemlisi sıfır otuz dört üzeri günlük kapanış yapması lazım. sıfır otuz dört. Ondan sonra sert yükselişler bekleyelim. Yoksa burada yani destekleri de çok, dirençleri de çok. Nasıl düşerken destek oldu, çıkarken de bunlar hep direnç olarak çıkacak karşısına Chiliz'in. Düşüşlerde ise mor çizgi var. Onun bulunduğu seviye sıfır nokta yirmi altı. Bunun altında kapanış yaparsa sıfır nokta yirmi altı. Altında kapanış yaparsa kırmızı çizgiye kadar düşmek isteyebilir. sıfır yirmi bir. sıfır nokta yirmi bir sentlere kadar düşmek isteyebilir. Sert yükseliş için dediğim gibi öncelikle bir otuz beş sent civarı bir günlük kapanış yapması lazım sert yükseliş için. Yoksa şu durumda da tabi Chiliz de aynı şekil negatif görülüyor. Hemen Bollinger bandını açalım. Süper Trend'de de sat vermişti bayağıdır, bayağıdır yani. Bu da M A yirminin altında, günlük M A yirminin öncelikle üzerine atması lazım. Yani yirmi dokuz sent üzeri günlük kapanış yapması lazım M A yirminin üzerinde olması için. O zaman bir tık daha pozitif olur. Hedefinde Bollinger üst bandı olsun. Şey, e, bu süper trendin bulunduğu çizgi de hemen hemen aynı yere denk geliyor. Bakın siyah çizgiye. Hem bu çizgiyi kırarsa süper trendde al verir. Yani o zaman daha bir pozitif olur. Öncelikle dediğim gibi günlük kapanış yapması lazım. sıfır nokta yirmi dokuz üzeri. Yoksa tekrardan alt banta kadar düşmek isteyebilir. sıfır yirmi iki civarına kadar düşmek isteyebilir Chiliz.
Hareketli ortalamaları açalım. Chiliz'de de e, günlük olarak bir dead cross verilmiş. O da tabi fake atmış, yükseliş başlatmış. Daha sonra tekrar düşmüş. Düşüyor. Ondan sonra dead cross'u veriyor. Tabi herkesi ters, ters köşeye yatırıyor. Sonra tekrardan yükseliş başlatıyor Chiliz. Ondan sonra tekrar çöküş. Bakalım tekrardan bir golden cross verir mi? Hareketli ortalamalar birbirine çok yakın. M A elli ile M A iki yüz. dört saatliğe baktığımız zaman hareketli ortalamalara, burada bakın dead cross'u veriyor. dört saatlik biraz daha iyi şeyler anlatabiliyor bize. Dead cross'u veriyor, çöküş. Şimdi tekrardan golden cross'u verirse o zaman da yükseliş bekleyebiliriz Chiliz'de. Biz Golden Cross'u bekleyelim. En sağlamı yükseliş için en sağlamı Golden Cross'u bekleyelim. Bir de dirençlerin kırılmasını bekleyelim. Yani bu seviyelerden almak risk. O şekilde söyleyeyim. Tekrardan günlüğe alıyorum. Bu seviyelerden neden risk? M A yirminin altında bulunuyor, o yüzden risk diyorum. M A yirminin üzerine atması lazım. Üzerinde günlük kapanışlar yapması lazım ki pozitife dönsün. Yoksa bu şekilde dediğim gibi risk alt banda kadar düşmek isteyebilir. Haftalık olarak baktığımız zaman bugün haftalık kapanış var. Bu da bu da aynı şekil negatif. Çünkü bu şekilde kapatırsa M A yirmiyi de kırmış olur. Haftalık Bollinger orta bandı kırılmış olur. O zaman alt banda kadar düşmek isteyebilir. Yani sıfır nokta on sekizlere kadar düşmek isteyebilir. Haftalık olarak söylüyorum. Yani birden bu haftayı kapattı hemen iniyorum demiyor yani. Yavaş yavaş kademe kademe düşmek isteyebilir. Tekrardan üzerine atmadığı sürece. Umarım böyle kapatmaz. Tekrardan üzerine atar. Bu haftayı yani sıfır nokta yirmi dokuz, sıfır nokta otuz diyelim. Tam net sıfır nokta otuz üzeri haftalık kapanış yapması lazım. Chiliz'in yükselmesi için. Yoksa direnç yediğini siz de görüyorsunuz. Bu bölgeleri geçemez bir türlü. Haftalık kapanış yapmadığı sürece. X R P'de de şöyle bir düşen trend vardı ve düşen trend Bitcoin'in yükselmesiyle o da kırıldı. Mor çizgi. Mor çizgiden direnç yiyor. Neden mor çizgiden direnç yiyor? Burada kırıyor. Teyitli bir şekilde sert düşüyor. Bakın burada kaç defa denemiş, kıramamış. Burada da direnç yiyor, kıramıyor. Öncelikle bu mor çizgiyi kırması lazım.
Bakın buralarda da aynı şekilde direnç, destek pardon, buralarda da direnç. Yani üzerine atacak. En önemlisi sarı çizgi. Yani bir nokta on iki, on üç diyelim, bir nokta on üç üzeri günlük kapanış yapacak. Daha sonra süper trendi de ala çevirecek, yeşili yakacak. Ondan sonra sağlam yükselişler bekleyebiliriz. Şu durumda zaten, e, X R P de gelmiş şeye, direnç bölgesine. Bu bölgelerden, yani bu bölge kırılmadığı müddetçe yani alım yapmak biraz riskli olabilir X R P için. Öncelikle üzerine atacak. Tabi yatırım tavsiyesi vermiyorum sizlere. Çünkü trend çizgileri neyi gösteriyorsa ben sizlere onu gösteriyorum. Üzerine atacak. Tabi en önemlisi sarı çizgi. Bu bölgede de git gel yapabilir eğer üzerine atarsa. Git gel yapabilir. Yoksa tekrardan bu kırmızı çizgiye kadar düşmek isteyebilir. X R P Chiliz'e göre bir tık daha iyi pozisyonda. Neden iyi pozisyonda? Çünkü M A yirminin üzerinde. Günlükte M A yirminin üzerinde. Yani iyi pozisyonda dediğim Chiliz'e göre iyi pozisyonda. Mor çizgiyi kırarsa yani bir tık daha süper trendi ala çevirirse o zaman daha iyi pozisyonda olabilir X R P. Hareketli ortalamalara baktığımız zaman hep destekleri de vereyim. Düş-, düşüşlerde ise sıfır nokta doksan dokuz. İlk desteği günlük M A yirmi, daha sonra sıfır nokta doksan bir kırmızı çizgi ve Bollinger alt bandına da denk geliyor. Onun bulunduğu seviyede sıfır nokta seksen beş. Yani şu şekilde söyleyeyim, sıfır nokta seksen iki. Bura çok önemli bir destek. Tabi buralara kadar düşerse. Kademe kademe destekler tabi hemen birden şak diye kırılmaz. İlk başta doksan dokuz, daha sonra doksan iki, sonra da seksen iki. sıfır nokta seksen iki. X R P'de de Golden Cross vermiş. Burada yükselişini yapmış. Ondan sonra çöküş, muhtemelen bu hareketli ortalamada eğimi aşağı vermiş. Sanki bir Dead Cross, tabi hemen gelecek demiyorum. Gelecek gibi duruyor. Dead Cross gelirse o zaman tabi o kötü olur. Dead Cross geldiği zaman burada da bakın Dead Cross geliyor, çöküyor ama ilk başta sert düşürüyor. Ondan sonra Dead Cross'u veriyor. Burada da yükseltiyor, ondan sonra Golden Cross'u veriyor. Burada da belki bu sefer Dead Cross'u verecek ve daha sert düşecek. Bilemeyiz.
dört saatlik olarak baktığımız zaman hareketli ortalamalara bakın burada Dead Cross'u vermiş. Bu biraz daha bizi uyarabiliyor, daha iyi uyarabiliyor. Burada Dead, Dead Cross'u veriyor. Düşüş başlıyor. Burada dört saatlikte biz Golden Cross görmemiz lazım. Bakın burada Golden Cross'u vermiş. Fake atmıyor tabi. dört saatlik bakın fake atmamış. Burada Golden Cross'u vermiş. Yükselişi yakalamışız. Burada da tekrardan dört saatlik Golden Cross'u verirse o zaman pozitif olur X R P. Tekrardan haftalığa alalım. Haftalıkta nasıl bir kapanış olması lazım? Şu anda M A yirminin üzerinde bulunuyor. Haftalık M A yirminin üzerinde tutunuyor. Hedefinde Bollinger üst bandı var, bir otuz dört civarı. Tabi altına kırarsa, haftalık kapanış yaparsa onun bulunduğu seviye sıfır seksen sekiz. Tabi Bitcoin'in de sert düşmesi lazım. Ee, X R P'nin altına kırması için. Yani M A yirminin kırılması çok önemli. M A yirmi bu şekilde üzerinde tutunursa pozitif. Haftalık süper trend de zaten al vermiş. Süper trendin al vermesi de iyi X R P için pozitif bir durum. Yani Chiliz ve G T token'e göre X R P biraz daha pozitif duruyor. Bu şekilde daha pozitif yani. X L M'ye gelelim. X L M'de de Bitcoin'in düşüşüyle o da zaten sert düştü. Şöyle bir düşen trendi vardı. Yeşil çizgi burada kırıyor. Bu sefer bu da turuncu çizgiye takılıyor. Bakın burada da kırmış, sert düşmüş. Burada destek olmuş. Burada direnç olmuş. Bakın burada da kırıyor, sert düşüyor. Yani öncelikle bu turuncu çizgiyi kırması lazım. Üzerine atması lazım. Hedefinde daha sonradan kırmızı çizgi olsun. sıfır nokta otuz dört. Bu da süper trend de bunda günlükte sat vermiş. Öncelikle bunu da ala çevirmesi lazım. Buraya kırarsa, yükseliş yaparsa tabi e, şu şekilde söyleyeyim, sıfır nokta otuz üç üzeri günlük kapanış yapmış olursa süper trendi ala çevirir. Yeşil yakar. O zaman işte bir tık daha pozitif olabilir X L M.
Yoksa burada günlükte M A yirmiyi kırmış, tekrardan buralara düşmek isteyebilir. sıfır nokta yirmi dokuz. Bu seviyelerden de aynı şekilde söylüyorum. X L M yatırım tavsiyesi vermiyorum sizlere. X L M alınmaz. Çünkü şu an direnç bölgesinde. Öncelikle direncini kırsın. Ondan sonra alım yapılırsa yapılır. Yoksa bu şekilde dirençte hiçbir zaman, e, bir mal alınmaz. Buradan tekrardan düşüş yaşayabilir. Kıracak, üzerine atacak. Şu şekilde söyleyeyim, en önemlisi sıfır nokta otuz üç üzeri günlük kapanış yaparsa, günlük kapanış yaparsa diyorum. Hatta şöyle diyelim. Şu çizgiyi de getireyim ben. Burada çok önemli çünkü sıfır nokta otuz beş üzeri günlük kapanış yaparsa o zaman düşünülebilir X L M. Hem ala çevirir hem bu dirençleri de kırmış olur. O zaman önünde hiçbir engel kalmaz. O zaman alınır X L M. Şu durumda dediğim gibi direnç bölgesinde, e, buradan tekrardan düşüş de yaşayabilir. Desteklerde ise birinci desteği sıfır nokta yirmi dokuz, daha sonra sıfır nokta yirmi sekiz ve Bollinger alt bandı var. sıfır nokta yirmi dört, sonra da sıfır nokta yirmi üç. Hem düşen trendle aynı seviyeye denk geliyor. Mor çizginin bulunduğu yer sıfır nokta yirmi üç. Buralarda tabi önemli bir destek olacaktır. Burada da tabi olmuş. Buradaki çöküşle burayı kırmış. Kademe kademe bakın nasıl yükselmiş. Burada da aynı şekil. İlk başta burayı kıracak, ondan sonra yükselecek. Şu çizgileri takip etmemiz lazım. <clears throat> Burada bir dead cross vermiş. Tabi bu da aynı şekilde düşüşünü yapıyor. Ondan sonra günlükte söylüyorum, dead cross'u veriyor. Daha bu golden cross'a geçmemiş. Yani golden cross daha vermemiş. Hareketli ortalamalar birbirine uzak. dört saatliğe baktığımız zaman bunda da bakın dört saatlik daha iyi bize bir şifre veriyor. Dead cross'u veriyor, düşüşü başlatıyor. Yükseliş için bu da aynı şekilde. Önce bir golden cross yapması lazım. Sağlam yükseliş için. Şu durumda da M A iki yüze takılmış. Bakın M A iki yüze takılmış. Buradan direnç yiyor. Buradan tekrardan düşmek isteyebilir X L M.
Haftalık olarak baktığımızda haftalık olarak bu da tam sınırda. Bugün haftalık kapanış var. Bakalım bir tam çizgi söyleyeyim size, tam nerede? Şu an tam sınırda. sıfır nokta otuz altında, otuz bir altında haftalık kapanış yapmaması lazım. Yani üzerine atarsa şöyle söyleyeyim, sıfır nokta otuz iki otuz iki civarı haftalık kapanış yaparsa bayağı bir olumluya dönebilir. Çünkü haftalık M A yirminin üzerine atmış olur. Bunu takip etmemiz lazım. O zaman biraz daha tabi pozitif olur. Haftalık süper trendde al vermiş. Yani uzun zamandır al vermiş. Bunun al vermesi tabi o zaman gene pozitif bir durum. Sat verdiği zaman o zaman negatife dönüşür. Şu anda haftalıkta pozitif durumda duruyor X L M. Gelelim T R X'e. T R X de tabi Bitcoin'in düşüşüyle o da düştü. Tam şu çizgiden destek aldı. Bakın burada nasıl destek almış. Tekrardan şu çizgiden destek aldı. sıfır nokta sıfır sekiz civarından destek aldı. Mor çizginin de üzerine attı. Buranın üzerine atması da olumlu. Buradan destek alması da demek ki bu turuncu çizgi çok önemli. sıfır nokta sıfır sekiz civarı çok önemli. Tekrardan mor çizgi desteği olmuş. Şunları kapatalım. Hedefinde şu an sıfır nokta on var. Trend çizgi bazında söylüyorum. Bu mor çizginin üzerinde kaldığı müddetçe hedefinde sıfır nokta on dolarlar var. Tekrar altına kırarsa o zaman tekrardan şu direnç destek pardon devreye girebilir sıfır nokta sıfır sekiz. Eğer ki sıfır nokta sıfır sekiz altında da günlük kapanış yaparsa o zaman tabi daha kötü olabilir. Süper trendi ve Bollinger bandını açalım. Şu an günlükte M A yirminin altında bulunuyor. Altında bulunması negatif. Fakat süper trend günlükte al vermiş. Süper trendin al vermesi pozitif. Yani ne demek oluyor? M A yirminin üzerine atacağız. Ondan sonra sağlam yükselişler bekleyeceğiz. sıfır nokta sıfır doksan yedi üzeri günlük kapanış yapması lazım.
Yani şu bölgelerde de aynı şekil ya, gene de siz bilirsiniz, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Burada direnci mevcut. M A yirmiden satış yiyebilir. sıfır nokta sıfır doksan yedi. Öncelikle M A yirminin üzerinde günlük kapanış yapsın ki ondan sonra alım düşünülebilir. Hedefinde Bollinger üst bandı olur. Yani şu durumda dediğim gibi direnç olur M A yirmi. Buradan satış yeme ihtimali de mevcut. Düşüşlerde ise desteği sıfır nokta sıfır seksen bir. Günlük süper trend çizgisi. Düşerse buradan belki tepki alabilir. Günlük Bollinger alt bandı da sıfır nokta sıfır yetmiş beş. Yani düşüş geldiği zaman günlükte sert bir düşüş geldi diyelim. sıfır nokta sıfır yetmiş beşten tekrardan toparlama ihtimali mevcut. Haftalık olarak baktığımız zaman haftalıkta pozitif duruyor. Çünkü süper trend al vermiş ve haftalık M A yirminin üzerinde. Üzerinde olduğu sürece hedefinde Bollinger üst bandı olur sıfır nokta on bir. Yani diğerlerine göre en pozitif duran T R X. T R X'in şu durumu tabi bayağı bir pozitif duruyor. Çünkü süper trendde al vermiş. M A yirminin üzerinde. Bakalım ne olacak? Yani M A yirminin altında kapatmadığı sürece dediğim gibi bu pozitif. Onun bulunduğu seviyede <clears throat> pardon arkadaşlar, bayağı konuştum. Onun bulunduğu seviyede sıfır nokta sıfır yetmiş yedi civarı. Yani haftalık kapanışı altında yapmaması lazım. Yoksa bu durumda bayağı bir pozitif duruyor. Evet arkadaşlar, umarım anlattıklarım sizler için yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.